Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz periyodik cetvel veya periyodik sistem. Hepinizin bildiği gibi periyodik cetvel bilinen elementlerin sembollerle gösterildiği bir tablodur. Evet, şimdi periyodik cetvelde dediğimiz gibi elementler sembollerle gösterilmiştir. Günümüzde yaklaşık bilinen yapay elementlerle beraber 118 elementimiz bulunmaktadır. Dolayısıyla periyodik cetvel elementlerle ilgili olduğuna göre şöyle bir elementin tanımını, elementin ne olduğunu bir hatırlayalım. Element neydi? Aynı tür atomlardan oluşan, saf maddelere, aynı tür atomlardan oluşan saf maddelere biz ne diyorduk? Element diyorduk. Elementlerin benzer ve farklı özellikleri vardır. Bunu belirtiyoruz çünkü periyodik cetvel bu özellikleri dikkate alınarak, bir taraftan da bu özellikler dikkate alınarak hazırlanmıştır. Elementler fiziksel hal, sertlik, yumuşaklık, iletkenlik ve benzeri özelliklerine göre sınıflandırılmıştır. Evet, periyodik cetvelde aslında elementlerde bugün bildiğimiz bir market anlayışı vardır. Nasıl ki bir markete girdiğinizde ne görüyoruz? İşte peçete reyonu ayrı, çikolata reyonu ayrı, et reyonu ayrı, tavuk reyonu ayrı. Bunlar yani biz markete girdiğimiz zaman hangi tarafa yöneleceğimizi, ne arıyorsak hangi tarafa yöneleceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla elementler de periyodik cetvele yazılmışken bunlar dikkate alınmıştır. Birazdan göreceğiz periyodik cetvelde metaller, ametaller, soygazlar cetvelin hangi tarafında toplanmış, onlardan bahsetmiş olacağız. Ancak bugünkü periyodik cetvelimize gelmeden önce, bugünkü günümüz periyodik cetveli hazırlanmadan daha önce de bilim insanları periyodik bilinen elementlerle ilgili periyodik tablolar hazırlamıştır. Şimdi bunu kronolojik sıraya göre sıralarsak periyodik tabloda ilk karşımıza periyodik tablonun tarihçesinde, tablonun hazırlanmasında ilk karşımıza Jean Döbereiner geliyor. Döbereiner Hepimizin bildiği gibi elementleri benzer kimyasal ve fiziksel özelliklerine göre üçerli gruplara ayırmıştır. Elementleri benzer kimyasal ve fiziksel özelliklerine göre üçerli gruplara ayırmıştır. Buna aynı zamanda biz ne diyoruz? Triyatlar kuralı diyoruz. Şu şekilde gösterirsek Döbereiner elementleri şöyle alalım. Elementleri üçerli gruplara ayırmıştır. Şuna X, Y, Z. Şöyle yukarıdan aşağı bir grup X, Y, Z elementlerin bulunduğu bir grup K, L, M elementleri şeklinde de olabilir. Evet. Döbereiner'e göre elementleri üçerli gruplara ayırdığında bu üçerli grupta ortadaki elementin atom kütlesi, atom ağırlığı diğer iki elementin üstünde ve altında yer alan diğer iki elementin atom ağırlıklarının yaklaşık yarısına eşit. Yani bir diğer adıyla aritmetik ortalaması diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar X'in atom kütlesi 100 alalım. Z'nin atom kütlesini 120 aldığımızda bu demektir ki Y'nin atom kütlesi 100 artı 120 bölü 2. Bu da demektir ki yaklaşık hangi bir değer eşit çıkacak? 220 ve 110 şeklinde atom kütlesi karşımıza çıkmış olacak. Evet, Döbereiner elementleri benzer fiziksel ve kimyasal özelliklere göre üçerli gruplara ayırmıştır. Bu grupta ortadaki elementin atom kütlesi diğer iki elementin atom kütleleri toplamının yaklaşık yarısına eşit veya aritmetik ortalamasına eşittir diyebiliriz. Evet, John Döbereiner'den sonra karşımıza kim çıkıyor? De Chartiers. Aslında De Chartiers 8. sınıf fen bilimleri dersinde müfredatta yer almamakla beraber kısaca bahsedelim. De Chartiers bir silindir üzerinde sarmal bir yapıda silindirin üzerine elementleri ve iyonları, element burada dikkat ederseniz De Chartiers element dışında bir de iyonları tablosuna yerleştirmiş. Yine atom ağırlıklarına göre elementleri bir sarmal yapı üzerinde, bir silindir üzerinde göstermiştir.
Evet, Döşen Kartiyesi'nden sonra hazırlanan bir diğer tablo Newlands. Newlands dediğimiz zaman aklımıza müzik notaları, yani diğer adıyla oktavlar kuralı, oktavlar kuralı gelmiş olacaktır. Peki bu oktavlar kurulunda arkadaşlar biliyorsunuz ki oktavlarda okta 8 demektir. Dolayısıyla Newlands denildiği zaman müzik notaları 8, yani okta akla gelmelidir. Bu bilim insanı elementler sıralandığı zaman, şimdi normalde Newlands atom ağırlığına göre sıralamış, biz günümüze uyarlayalım. Helyum, ardından lityum, ardından berilyum, bor, karbon, 6, azot, oksijen, flor, neon, bir de sodyumu alalım 11. Şimdi Newlands ne diyor? Newlands müzik notalarına benzetmiştir. Yani diyor ki her 8 elementte bir benzer özellikler tekrar edilir. Dolayısıyla şöyle helyuma bakalım. Helyum yanından sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Neon'a geldik. Günümüzde gerçekten de helyum 8A grubunda bir soy gaz, bir kararlı element. Neon yine 8A grubunda bir soy gaz, bir kararlı element. Dolayısıyla helyum ve bu kurala göre helyum ve neon birbirine benzeyen elementler ve günümüzde gerçekten bu iki element aynı grupta benzer özellik gösteren kararlı elementlerimizdir. Bunun yanında lityum için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Lityumdan başlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Gerçekten de günümüzde lityum ve sodyum 1A grubunda bulunan, kimyasal özellikleri birbirine benzeyen, kimyasal özellikleri birbirine benzeyen alkali metallerimizdir. Evet arkadaşlar, dördüncü olarak Mendeleev. Mendeleev arkadaşlar, Mendeleyev'i görünce aklımıza ilk gelecek olan günümüz periyodik cetvele en yakın cetveli, günümüz periyodik cetvele en yakın cetveli hazırlayan bilim insanı. Günümüz periyodik cetvele en yakın tabloyu kim hazırlamış dediğimiz zaman Mendeleev. Yine Mendeleev de artan atom kütlelerine göre elementleri sıralamıştır. Arkadaşlar, Günümüz periyodik cetvel biliyorsunuz atom numaralarına göre hazırlanmış iken daha önce hazırlanan tablolarda elementlerin daha çok atom kütleleri, atom ağırlıkları dikkate alınmıştır. Ancak Henry Moseley, evet günümüz periyodik cetvelin hazırlanmasında katkısı olan Henry Moseley. Arkadaşlar Henry Moseley elementlerin atom numaralarını yani proton sayılarını tespit ederek elementleri artan numaralara göre sınıflandırarak günümüzde kullandığımız periyodik tablonun oluşumunu sağlamıştır. Peki Henry Moseley neden periyodik cetvele elementlerin atom numaralarına göre sıralanması gerektiğini söylemiş? Çünkü elementlerin özelliklerinin daha çok atom numaralarına göre değişiklik gösterdiğini belirtmiş. Yani bir elementin aslında atom numarası o elementin aynı zamanda TC numarasıdır diyebiliriz. Dolayısıyla Henry Moseley'den itibaren ve günümüzde hala kullanılan periyodik cetvel atom numaraları dikkate alınarak artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Evet, periyodik cetvele Seaborg ise periyodik cetvele iki satır element daha ekleyerek periyodik cetvele son halini vermiştir. Evet, şöyle gösterelim. Evet, günümüz periyodik cetvel yaklaşık böyle bir tablodan oluşmaktadır. Evet arkadaşlar, işte Seaborg periyodik cetvele şu iki satırı ki biz birinci satıra lantanitler, ikinci satıra aktinitler diyorduk. Dolayısıyla lantanit ve aktinitler satırını Seaborg ekleyerek periyodik cetvele son halini vermiştir. Evet, gördüğünüz gibi periyodik cetvelde arkadaşlar metaller, yarı metaller, ametaller ve soy gazlar bulunur. Ancak aslında soy gazlar ametallerin, soy gazlar, şöyle gösterelim. Soy gazlar ametallerin özel grubudur. Ancak kararlı elementler olduğu için 8A grubunda ve soy gaz adı altında nitelendirilir. Arkadaşlar periyodik cetvelde gördüğünüz gibi en çok sarı renktekilere baktığımız zaman periyodik cetvelde en çok metal elementleri bulunur. Periyodik cetvelde elementlerin sembolleri kullanılmıştır ve artan atom numaralarına göre dizilmişlerdir. Evet arkadaşlar, periyodik cetvelimiz 7 tane periyot 18 tane gruptan oluşuyor. Evet, periyot soldan sağa, mesela birinci periyotta hidrojen ve helyum bulunmakta. Yani birinci periyotta iki element bulunuyor. Soldan sağa olanlara biz ne diyorduk? Periyot diyoruz. Yani soldan sağa, yani yatay satırlara biz periyot diyoruz. Yukarıdan aşağı olan sütunlara ise, yukarıdan aşağı olan sütunlara ise grup denir. Evet, periyodik cetvelde dedik ki elementler atom numaraları dikkate alınarak periyodik cetvele dizilmiştir. Peki periyodik cetvelde bu elementler yeri nasıl tespit edilir? Hangi periyot, hangi grupta yer alırlar? Şimdi periyodik cetvel için şöyle düşünürsek, şöyle yaparsak arkadaşlar, periyodik cetveldeki bir elementin yerini bulmak için ne demiştik? Cetvelde bir elementin yerini tespit etmek için arkadaşlar neyi bilmemiz lazım? Elementin atom numarasını. Atom numarasını. Ne demiştik? Çünkü periyodik cetvel atom numaraları, elementlerin atom numaraları dikkate alınarak hazırlanmış. Elementin atom numarasını bilmek gerekir. Arkadaşlar cetvelde elementler nötr halde. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz nötr halde atom numarası, atom nosu yani proton sayısı eşittir elektron sayısı. Bu demektir ki periyodik cetvelde bir elementin yerini bulmak için atom numarası, diğer adıyla nötr haldeki, evet nötr haldeki elektron sayısını bilmek gerekir. İşte nötr halde yapılan elektron dizilişinde, örneğin X'in atom numarası 12. Dolayısıyla yükü olmadığına göre yükü 0 olduğu için elektron sayısı 12. Elektron dizilişini hepimiz biliyoruz 7. sınıftan itibaren 2, 8, 2. Evet, baktığımız zaman nötr halde elektron dizilişini yaptığımız zaman, 1, 2, 3 tane katmanımız oluyor. Arkadaşlar işte katman sayısı bize elementin cetveldeki periyodunu veriyor. Katman sayısı periyodu. Dolayısıyla X elementimiz 3. periyot.
Arkadaşlar, yapılan nötr halde yapılan elektron dizilişinde son katmandaki, en son katmandaki elektron sayısı ise bize bu elementin grubunu verir. Demek oluyor ki X elementimiz periyodik cetvelde 3. periyot 2A grubunda yer almaktadır. Evet arkadaşlar, azota bakarsak 2, 5. Kaç katmanımız var? 2 katmanımız var. Dolayısıyla ikinci periyot 5A grubunda yer alır. Evet, burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir diğer husus. Çok hata yapılan bir nokta var. Çocuklar, periyodik cetvelde iyon yoktur demiştik. Şimdi şu elemente, iyona baktığımız zaman 2, 8. Evet arkadaşlar, sakın bu iyon için ben X elementinin periyodik cetveldeki X elementinin periyodik cetveldeki yerini bulunuz dediğimiz zaman arkadaşlar kesinlikle şu hataya düşmüyoruz. 3. periyot 8A diyemeyiz. Neden? Çünkü verilen taneciğimiz iyon halinde, periyodik cetvelde elementler nötr hale göre dizilmiştir. O zaman ne yapmamız lazım? Nötr haldeki elektron sayısını bilmek için de, evet bravo, neyi bilmemiz lazım? Atom numarası, yani proton sayısını bilmemiz gerekiyor. Peki X iyonumuzun yükü eksi 2, elektron sayısı 18. Evet, proton sayısını yani atom numarasını nasıl buluyorduk? Eksi 2, 18 daha 16. Yani proton sayısı elektron sayısı artı yük. Şimdi taneciğimizde yük yoksa bu neyi gösteriyor? Atomumuzun nötr olduğunu, elementin nötr olduğunu, yani proton sayısı elektron sayısına eşit. Fakat bu taneciğimiz nötr değil, yükü var. O zaman yükü yerine yazdığımızda proton sayısı kaç çıkmış oluyor? 16. Dolayısıyla atom numarasını bulduktan sonra artık nötr haldeki elektron sayısını biliyoruz. Dolayısıyla nötr halde yapacağız elektron dizilişimizi. 2, 8 ve 6. Katman sayımız 3. Bu demektir ki periyodumuz 3. periyot. Elementimiz hangi grupta? 6A grubunda. Dolayısıyla hatırlayalım, periyodumuz soldan sağa doğru olan satırlar. Biz bunlara ne diyorduk? Periyot. Yukarıdan aşağı olanı da biz ne? Düşey sütunlara da biz grup diyorduk. Evet. Demek ki X elementimiz 3. periyot 6A grubunda. Şöyle bir bakarsak 3. periyot 1, 2 ve 3. periyot 3A grubuna geliyorum. 6A grubu, evet pardon, 6A grubuna geliyorum. Hangi elementimiz varmış? Kükürt. Demek ki kükürt, gel şuradan da bakabiliriz. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot 6A grubuna kükürt elementi yer almaktadır. Evet arkadaşlar, periyodik cetvelde bir elementin, tekrar ediyoruz. Periyodik cetvelde bir elementin yerini bilmek için neyi bilmemiz lazım? Atom numarası, yani proton sayısı. Periyodik cetveldeki elementlerimiz nötr hale göre gösterildiği için bir diğer adıyla nötr haldeki elektron sayısını bilmemiz lazım. Nötr halde yapılan elektron dizilişinde, nötr halde yapılan elektron dizilişinde, şurada gösterelim. Nötr halde yapılan elektron dizilişinde katman sayısı, kabuk sayısı bize periyodu ve son katmandaki elektron sayısı bize grubu veriyor. Arkadaşlar, periyodik cetvelde 7 tane periyodumuz, 7 tane periyot ve 18 tane yukarıdan aşağı düşey sütunlarımızdı gruplar. 18 tane grubumuz var. Ancak bu grupların 10 tanesi B grubu ve 8 tanesi A grubudur. Arkadaşlar, biz daha çok A gruplarıyla ilgileniyoruz. B grupları daha çok liseye geldiğinizde, yani biraz daha büyüdüğünüzde B gruplarını da öğrenmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu dersimizde periyodik cetvelin tarihçesi, periyodik cetvelde elementlerin dizilişi hakkında bilgi verdik. Bir elementin periyot ve grubu nasıl bulunur? Onun hakkında gereken bilgileri vermeye çalıştık. Bir dahaki dersimizde periyodik cetveldeki elementler ve özellikleri konusuyla devam edeceğiz. Hepinize başarılar dilerim.